Onları bizim aramıza giren provokatörler olarak gösterip bu halktan ayırmaya çalıştılar. Ama bu halk az önce de dediğim gibi on üç gündür nasıl omuz omuza gelmeyi bir başardıysa bundan sonra da başaracaktır. Evet, Tayyip Erdoğan Suriye'de kaybetti. Suriye'de emperyalist müdahale yapayım dedi. Suriye'ye giremedi. Oradaki halkları birbirine düşüremedi. Esad'a, oradaki Orta Doğu'daki bütün halklara diktatör dedi ama burada kendi halkına neler yaptığını on üç günde hepimiz gördük. Hala televizyona çıkıyor ve ben daha son sözümü söylemedim diyor. Hala televizyona çıkıyor, İstanbul polisinin alınlarından öpüyorum diyor. Hala burada toplanan halkı, tüm Türkiye'de on üç gündür sokağa düşen halkı küçümsemeye devam ediyor Tayyip Erdoğan. Buna en güzel cevabı Tarsus'ta hala hiçbir korkuya yılmadan buraya gelen Tarsus halkı vermiştir. Hepinize helal olsun arkadaşlar.
Tayyip istifa! Tayyip istifa!
Evet, hala haberler geliyor. Hala Taksim'de gaz bombaları halkın, masum halkın, sadece demokratik hakkını kullanan halkın üzerine yağıyor. Daha bugün bir kişi daha beyin kanaması geçirdi. Faşizme karşı omuz omuza. Ayyaş ve çapulcuların torunları, Yeşilkuyu gençleri hoş geldiniz. Değildir. Biz halk kendi adaletimizle, kendi hukukumuzla bir araya geldiğimizde nasıl demokratik bir halk oluşturacağımızı zaten gösterdik.